Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete açılan kent merkezine 13 kilometre uzaklıktaki 2300 rakımlı Yedikuyular Kayak Merkezi sadece şehirde değil bölgede de kış turizmin gözdesi oldu. Büyükşehir Belediyesi kayak yapmak ve karın keyfini çıkartmak isteyenler için yarıyıl tatilinde otobüs seferleri düzenleyerek Yedikuyulara ulaşımı kolaylaştırıyor. Okulların yarıyıl tatili olmasıyla birlikte Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Yedikuyular Kayak Merkezi'ne otobüs seferlerini başlattı. Büyükşehir Belediyesi yarıyıl tatilinde Yedikuyular Kayak Merkezi'ne gitmek isteyen vatandaşlar için otobüs seferlerinin okulların tatile girmesiyle birlikte hafta içi her gün otobüs seferleri olacağını duyurdu.
Diyecek bir şey bulamıyorum aslında. Bu kayak merkezini yapmakla çok iyi bir şey yaptılar. Turizmi geliştirdiler öncesinde. Okulların da oraya seyahat etmesi için tatiller planlamaları gayet iyi olmuş bence. Çok mantıklı bir karar. Öğrencilerin sınav stresinden kurtulup biraz tatil yapmaları güzel bir şey.
Yedikuyular Kayak Merkezi'ne hafta sonu cumartesi ve pazar günleri olmak üzere haftada 2 gün düzenlenen otobüs seferlerine ek olarak yarıyıl tatili boyunca hafta içi her gün otobüs seferleri düzenleniyor. Şu anda Akdeniz'in beyaz incisi Yedikuyular Kayak Merkezi'ndeyiz. Okulların yarıyıl tatiline girmesiyle birlikte Yedikuyular Kayak Merkezi'ne Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin otobüs seferleri başladı. Öğrenciler de bu fırsatı değerlendirerek Yedikuyulara akın ettiler, gönüllerince eğleniyorlar.
Karneler alındı artık, yani okullar 15 gün sonra başlayacak. Şimdi gezmeye geldik.
Çok iyi olur, çok etkili, güzel bir imkan. Yani biz Gaziantep'ten geliyoruz. Bu kadar güzel bir yer olduğunu da tahmin etmemiştik. Gerçekten güzel. Öğrenciler de faydalansın bence. Güzel bir imkan.
Çok güzel bir etkinlik bence. Hem öğrenciler 15 tatilde güzel bir etkinlik olmuş olur. Maraş'ımızın da bu güzel turistik yerinde görmüş oluyorlar. Güzel bir imkan sunmuşlar.
Evet, aldım.
Nasıldı karne?
Hepsi çok iyiydi.
Aferin sana. Peki şimdi tatile mi geldin?
Evet.
Nasıl gidiyor burada? İlk kez mi geliyorsun?
Evet, ilk kez geliyorum.
Hı. Eğleniyor musun?
Çok eğleniyorum.
Takdir, teşekkür.
Teşekkür.
Teşekkür. Tamam. Öbür dönem takdirle taçlandırırsın.
Evet.
Senden alalım tatlım. Nasıldı karne?
Çok iyiydi. Teşekkür aldım. Babamız buraya söz verdi, getirdi. Çok mutluyuz.
Hafta içi otobüs seferleri sadece yarıyıl tatili boyunca devam edecek olup Saat 10'da şehir merkezinden hareket, saat 15.30'da ise Yedikuyular'dan hareket olarak belirlendi. Yedikuyular Kayak Merkezi'ne giriş ücretleri öğrenciler için 4 TL, siviller için 6 TL ve serbest kart sahipleri için ise ücretsiz olarak Yedikuyular Kayak Merkezi'nden faydalanabilecekler.
Yani tabii çok güzel, arabası olmayan için güzel bir imkan. Çocuklar için de çok güzel, tatil değerlendiriyoruz.
Yeni başladık ama güzel. Teleferikle başladık. Devam edeceğiz, bakacağız diğer şeyleri de.
Evet, sizden alalım, bu otobüs seferleri nasıl buldunuz öğrenciler için?
Çok güzel. Bizim işte öyle bir avantajımız olmadığı için biz dört yoldan ayarladık geldik. Çok güzel, çok memnun kaldık.
Evet, karneler nasıldı karnen?
Hepsi çok iyi.
Aferin sana. Peki nasıl geçiyor şimdi yarıyıl tatilini değerlendirme?
Evet.
Eğleniyor musun?
Çok.